Dünya alimleri müjdeledi. Beklenen Mehdi şu an dünyada.
Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hayatta olduğunu anlatıyor.
Siz.
Mehdi Resul şu anda hayatta mı mevcut, hayatta mı efendim?
Hayatta tabii. Emre bekliyor şimdi.
Biz Mehdi Aleyhisselam'ı sabah ya da akşam hep bekliyoruz. Onun gelişi çok yakın. Kulaklarımız Mehdi Aleyhisselam'ın tekbir sesini bekliyor. Ortaya çıkmasına artık çok az kaldı. Bütün evliyalar gece gündüz, gece gündüz onun gelişini bekliyorlar. Ve bu süre çok fazla bir zaman değil. Ve bu süre çok fazla bir zaman değil. Çünkü evliyaların ve Resulullah'ın söylediği bütün alametlerin ve müjdelerin hepsi gerçekleşti. Gerçekleşmeyen başka alamet kalmadı.
Hz Mehdi Accelallahu Teala Faracahu Şerif. İmam Hasan Askari aleyhisselam ne अपनी तूले जिंदगी में बनी अब्बास के हाथों बहुत जुल्म व सितम सहा। एक तरफ बनी अब्बास इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के फर्जंद जो उनके बाद इमाम होंगे उनकी तलाश में रहते थे ताकि उन्हें अपने रास्ते से हटा दें, और दूसरी तरफ इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की यही कोशिश रही कि शियों को अपने फर्जंद यानी उनके इमाम की पहचान करा सकें।
İmam-ı Ali Ebu Talip şöyle buyurdular ki, vaat edilmiş Mehdi bizden olacaktır ve ahir zamanda zuhur edecektir. Hiçbir millet arasında ondan başka beklenilen bir Mehdi yoktur. İmam-ı Cafer-i Sadık buyurdular ki, Yüce Allah varlıkları yaratmadan 14.000 yıl önce 14 nur yarattı. İşte o nurlar bizim ruhlarımızdır. Ey Allah Resulü'nün oğlu, bu 14 nur kimdir diye sorduklarında şöyle buyurdular. Hazreti Muhammed, Ali, Fatıma, Hasan, Hüseyin ve Hüseyin'in evlatlarından olan imamlar. Onların sonuncusu Kaim'dir. Gaybetten sonra kıyam edecek ve halkı görecek. Halk ise onu görmeyecektir. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Benim ehli beytimden birisi kıyam edecek ve benim sünnetimle amel edecektir. Mehdi benim itretimden, soyumdan olan birisidir ki benim sünnetim için savaşacaktır. Ben de Kur'an için savaştım.
Hazreti Mehdi'nin sağ elindeki ben, Nebi olarak gelen peygamberlerin nübüvvet mührü ki işaret Peygamber Efendimizin kürek kemikleri arasında bıldırcın yumurtası kadar olan bir yumru idi. Buna nübüvvet mührü denmiştir. Allah tarafından verilen bir işarettir. El-Müstedrek tarafından ve Münebbih Dan söyle nakledilmiştir. Allah hiçbir peygamber göndermemiştir ki onun sağ elinde peygamberlik beni Şametün nübüvve olmamış olsun, ancak bizim peygamberimiz istisnayı teşkil etmiştir. Onun peygamberlik beni sağ elinde değil kürek kemikleri arasındadır. Mehdi aleyhisselam'da peygamberler alameti vardır. Kıyamet alametleri S165 Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi il Ahir Zaman S23. Mehdi aleyhisselam da ise nebi işareti olarak sağ elinde çok değişik görünümde nebilerden ziyade görülmemiş bir ben olacaktır. Mehdi'yi gördüğünüzde sağ eline bakınız, orada dikkat çekenin adı Ünnübüvvedir. Bu beynin özelliği ten rengi farkından oluşan ben gibi değildir, vücutta çıkan et beni gibi de değildir. Dokunduğunuzda bu beni hissederseniz küçük bir nişandır Allah tarafından. Mehdi çıktığında sağ eline bakınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde Mehdi çıkar, başının üstünde bir melek olur. O melek şöyle nida eder: Şu şahıs Mehdi'dir. Ona tabi olunuz.
Hazreti Resulullah şöyle buyurmuştur.
Seslenenin yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver.
Allah'ın emrine ve ecdadın emanetine sahip çıkmak için ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Bu adımları attıkça üstadın müjdesine her gün biraz daha yaklaştığımızı göreceğiz. Ne diyor üstad? O gün bir kanlı şafak, gökten üflenen ateş. Birden dağın sırtında atlılar belirecek. Atlılar put şehrine gediklerden girecek. Bir şehir ki orada insan ayaküstü leş. Yalnız iman ve fikir, ne sevgili ne kardeş. Bir akıl gelecek ki akıllar delirecek. Ve bir devrim evvela devrimi devirecek. Her şey birbirine denk. Her şey birbirine eş. Fertle toplum arası kalkacak artık güreş. Herkes tek tek sırtına toplumu bindirecek. Gökler iki şak olmuş haberi bildirecek. Müjdeler olsun size. Doğdu batmayan güneş, işte müjde.
Dünya alimleri müjdeledi. Beklenen Mehdi şu an dünyada.
İslam dünyası yüzyıllardır onu bekliyor. İnsanların hidayetine vesile olacak, İslam ahlakını yeniden ihya edecek, İslam aleminin üzerindeki karanlıkları dağıtarak Müslümanları bir araya getirecek olan o kutlu şahsı, Hz. Mehdi aleyhisselam'ı bekliyor. Hz. Mehdi aleyhisselam'ın gelişini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat müjdeledi.
Melekler Allah'a itaatkar ve kerim kullardır. Kendilerine ne emrolunduysa yaparlar. Asla isyan etmez, kendilerine verilen emrin dışına çıkmazlar. Meleklerde nefis, gazap, kin, nefret, haset gibi duygular olmadığından nefisleriyle mücadeleleri ve onun neticesinde manevi yükselmeleri ya da alçalmaları yoktur. Şeytan onlara musallat olamaz. İnsandan önce yaratılan diğer bir varlıksa cinlerdir. Gözle görülmeyen varlıklar olan cinler, dumansız ateşten yani ışıktan yaratılmışlardır. Hz. Adem yaratıldıktan sonra bütün melekler Allah'ın emrine uyarak ona secde ettiler. Güvenilir hadis rivayetlerine göre sırasıyla Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail Hz. Adem'e secde etti. Melekler Allah'ın emrini yerine getirirken cinlerden olan İblis Hz. Adem'e secde etmedi. Kur'an'a göre şeytan, ilk insan olan Hz. Adem'den bu yana insan neslini Allah yolundan saptırmak için çaba harcayan ve kıyamete kadar da harcayacak olan varlıkların genel adıdır. Tüm şeytanların atası ve en büyüğü ise Hz. Adem'in yaratılmasıyla birlikte Allah'a isyan eden İblis'tir. İblis, Adem'e secde emrine kadar hissiyatına dokunacak bir teklife muhatap olmamış ve bir imtihana tabi tutulmamıştı. Kendisinin insandan daha üstün bir yaratık olduğunu öne sürdü. Şeytan ateşten yaratılmıştı. Topraktan yaratılan Adem Aleyhisselam'dan üstün olduğunu düşünüyordu. Ateşin topraktan üstünlüğü gibi iki madde arasında aslında olmayan bir farklılık görmüştü. Her iki maddenin yaratıcısının Allah olduğunu itiraf etmesine rağmen Adem'in yaratılmasını ve yaratılmışların en şereflisi kılınmasını görmezden gelmişti. Bu haliyle yalnız Adem Aleyhisselam'a karşı değil, Allah'a karşı da benlik ve büyüklük duygusu içine girmişti. Bu itaatsizliği ve küstahlığı yüzünden Allah'ın huzurundan kovuldu.
Allah'ın huzurundan ayrılmadan önce bu duruma düşmesine neden olan insanları kendisi gibi saptırmak için Allah'tan süre istedi. Allah da ona kıyamet gününe kadar süre tanıdı. Böylece İblisin insana karşı verdiği mücadele başladı. İblis, kendisine tanınan süre içinde insanları Allah yolundan şaşırtıp saptıracak, bunun için her yolu deneyecek ve insanların çoğunu kendisine uyduracaktı. Allah, sen gözlenip ertelenenlerdensin dedi. Şeytan belirli bir ölçüde arzusuna kavuşmuştu. Kıyamet gününe kadar yaşayacaktı. Ama nasıl yaşayacaktı? Suçunu kabul edip affettirme yolunu mu seçecekti? Yoksa azgınlaşacak ve insanları kötülüğe mi sevk edecekti? Şöyle dedi: Madem öyle, beni azdırdığından dolayı insanları saptırmak için mutlaka senin dosdoğru yolunda pusu kurup oturacağım. Sonra muhakkak önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Allah dedi: Kınanıp alçaltılmış ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun onlardan kim seni izlerse cehennemi sizlerle dolduracağım.
Elbette şu kutsal kayadan bir kurtuluş yolu açılacaktır. Son peygamber burada bütün peygamberlere namaz kıldıracak, buradan miraca yükselecektir. Allah'a dönecektir. Onun neslinden gelecek son kurtarıcı da son savaşında şeytanın boynunu işte burada vuracaktır. Yine bu topraklarda. Sonra Allah'ın melekleri yeryüzünü nurlarıyla aydınlatacaklardır.
Dünya alimleri müjdeledi. Beklenen Mehdi şu an dünyada.